Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Üst koridorda bugün Nocturne oynayacağız. Nocturne'ü deneysel Hex zırhla beraber oynayacağız. Çok daha güçlü olacak. İlk eşya kibir, ikinci bu. Sonra zırh deşme, kritik karışık gideceğim. Bakalım ne olacak artık hep beraber göreceğiz. Sarı kanaldayız. Like'lar, aboneler hatırlansın. Yapıştırılsın, geçilsin diyelim. Üst koridorda bir Yasuo oynayayım ya. Yone oynamıştım. Yasuo da oynayabilirim bir daha. Güzel olabilir yani. Deneysel Hex zırhlı oynayayım hatta. Evet. Size ben bunu söylemiştim hatta. Tamam, like'ları patlatın. Ben de size üst koridorda yine deneysel ek zırhlı Yasuo oynayayım. Fiora matchup'ı biraz zor arkadaşlar. Yani bunu Fior'ı da sıkıntı. Fior'ı yemeyebilir bu. Bakalım artık yani lane'de. Adamın gameplay'e bakacağız da bu kostümün Q'su da vallahi leke gibi oluyor. Sit down please, thank you, you are welcome. How are you today dedik Fiora'ya. Fiora bayıldı. TP atacağı için base'e bastım zaten. Bu XP'leri kaçırmak istemez o. Görüşürüz kanks. Top Veigar mı yapsak ya? Böyle tank matchup'larda böyle kesemeyeceğiz. Böyle konuşamadım. Beni kesemeyeceğim matchup'larda tank Veigar alsam. AP kassam. Ama tank da kassam. Tabii Q'nun içinde takılıyorum ki AD gelsin. Benim aim çok da erken dönüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani şöyle göstereyim size. Bildiğiniz skoru burada alacak kadar erken dönüyor. O ikinci kez W basamadan ben onu bir daha korkutup kesebiliyorum. Bu matchup'ta böyle bir güzellik var. Fark ettiniz mi? Saldırıya devam oynamıyorum. Önceki nokta öncesinde saldırıya devam oynuyordum. Ölümcül tempo girdim. Ben de benden korktum. Ne yapacağız? Potları dikelim bari. Dağılalım olaysız bence. Ne diyorsun? Tamam. O da kabul. O benden korktu. Ben ondan korktum. Dağıldık. Böyle işte. Anlaştık sonuçta. Evet. Lane'e geldik arkadaşlar. Yine ilk bir onun W'sunu alacak bir takasa girmek istiyorum. Geç attı lan. Yine de çalıştı ama. Oha. Gördünüz mü? Geç atmasına rağmen oldu. W bastı Warwick canım benim çok.
Ulan bir de çıkarım buradan dedim de. Çıkma işlemi yaşanmadı ya. Ama bence güzel. Skor aldık. Erken oyunda ne kadar skor o kadar iyi arkadaşlar. Bot çok keyifli olacak. İkisi de tek yiyecek. Bir anda böyle patlayacaklar. Aksiyon akımı kasmama gerek kalmayabilir ha. Deneysel alacağım. Bir de ultimde şu var. Şu an 70 saniye. Eşyalar meşyalar alınca zaten 50 saniye olur o. Ben size söyleyeyim. Aksiyon almayabiliriz veya alabiliriz. Aha. Veigar'ın ölüşe bak. Anla ki bir ölüş. Volibear yok. Dümdüz kötü öldü Volibear. Bir devam edecekler mi pushlamaya? Ulti basarım öyle bir şey olursa edecekler. Hemen yanaşıyoruz arkadaşlar. Ultimizin range'ine bakmaya başladım. Yasuo kuleye de vuracak bir de. Yasuo saygısızım ben diyor. Hani boş zamanlarında saygısızlıkla uğraşıyormuş. Oğlum ben o kill'i sen al diye mi geldim? He? Sen al diye mi top lane'den kalktım yol yaptım buraya kadar 5000 kilometreye? Şuna barikatını da ver lan. Çok sinirlendim. Her şeyi attık, adam geliyor kill'i alıyor. Buna barikatın kill'in parasını çıkartmadan gider miyim çakal? Kaçıyor bir de bak, barikat tek alacağım bunun sayesinde. Aa, böldü yine parayı. Yani wave'ine de el koyuyorum bu yaptığın hamleden dolayı. Bir de flash'im gitti. Veigar senin 4 kill'ine el koyuyorum. Oyun sonuna kadar. Haberin olsun. Senden 4 tane skor alacağım ben. Sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Fiora 7 level olmuş tabii biz orada boş yapıyorken. O yüzden benim de bir an evvel 7 olmam uygundur. İyi vurduk ya. Bunu da yeseydi çok iyi olacaktı ya. Niye yemedin ki bunu? Erik merik var mı? Varmış. Manamızı bir dolduralım.
Bir rakip katledildi.
Dümdüz bir solo kill.
Bir rakibi katlettin.
Dümdüz.
Takımından biri katledildi.
Warwick'i beklemiyordum arkadaşlar. Warwick çok iyi oynadı buraya. Oğlum döverim ki.
Bir rakibi katlettin.
Hani. Ya ama yeter artık. Birader bir yavaş gel ya. Bunun işi gücü yok mu, bu tapa geliyor full?
Takımından biri katledildi.
Tüh, Veigar ölmüş. Oh, Veigar öldü.
Bir şut daha!
Hemen deneysele başlayalım arkadaşlar. Rakibin üstünde deney yapacağım. Aphelios'lara da bir deney yapmak istiyorum açıkçası. Çünkü Yasuo'dan da pay aldım. Bir bot lane kaldı. Bir ara bir base'imde bota gideceğim. Bottan da pay almaya çalışacağım. Bakalım ne olacak. Bunu birebir keserim ben kanka.
Buraya kadar.
Oh. Bir an dedim ki ne yapıyorum ben? Dodge'lamaya çalışıyorum. O yüzden hani dibine girmiyorum da aşağı yukarı yapıyorum. W timing'i kaçırıyor adam ikidir. Hasarı o yüzden biz kazanıyoruz yani. Takas bizim için iyi geçiyor. W atabilse mokok oluruz yani. Neyse ki atamıyor. Yine geldim. Ultim yok. Fiora'ya yaklaşamam ultim yokken. Kaçar. O da akıllı adam yani. Sadece 1-2 yetenek kaçırdı o kadar. Yoksa güzel oynuyor.
Biri katledildi.
Base'e gitmiş. Öldü Yasuo da.
Bir rakip katledildi.
Kuleyi de vuralım. Yakıncı olduğumuz için bu böcekleri hayvan gibi çalıştırıyor arkadaşlar çarlarımız. Yani ADC'lerde şöyle çalıştığını hayal edemiyorum. Ki ADC'ler zaten kolay alıyor ya kuleleri. O konuda hani böcek konusunda çok ağlamam doğru olmaz. W basmış yine. Bu adam gerçekten ya fan ya sapık ya bir şeye gidiyor yani bu.
Sapık mısın lan sen?
1650 lazım. Fiora gelmiyor artık. Fiora küsmüş arkadaşlar bize. O yüzden top lane'e gelmeme kararı almış. Oğlum ben seni daha rahat döverim ki. Burada bayram falan mı var? Biri bir şey mi dağıtıyor burada? Öyle bir bilginiz mi var sizin? Bak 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 bak.
Seriye bağladın.
Göremiyor. Tamam ben gelmeyeceğim. Beni göremesin diye kullandım. Ultim. Arkadaşlar eşyamız 50 gold.
Takımından biri katledildi.
Ben bunu beklerim. Lane'e geçerim. Merak etmeyin. Siz sıkıcı sıkıcı burada dans eden Nocturne izletmeyeceğim. Ya ben izletmeyeceğim ama Caner koyarsa bilemiyorum.
Kule barikatları bir rakip katledildi.
Şaka şaka. Zaten wave'i falan çok kolay temizliyor karakter arkadaşlar. Atakan burada çıkacakmış. Hiç şaşırmadım. Bayağı aksiyonlu bir koridor oynadık çünkü. Burada kuleye vururken de Q atabilirsiniz. AD kazanıyor karakteriniz Q'nun altında. Biliyorsunuz o halıyı serince.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oğlum sen sapıksın ya. Sen gerçekten değişik bir adamsın kanka. Bu sağlıklı bir düşünce yapısı değil. Değil yani oğlum. Senin sevenlerin falan yok mu? Bu doğup tapa geliyor. Doğup tapa geliyor. Tapa gelip doğuyor. Doğup tapa geliyor. Arkadaş mide git. Kulesi varmış. 5-7 fidliyor bu. Bunu kes kolayca işte. Ne var burada anlamadım ya. Devam ederse bir wave daha pushlamak gibi mesela ki yapabilir. Wave ayağına geldi. Tamam, dönebileceğini sanıyor.
Takımından biri katledildi.
Bu arada Q'mu, E'mi her şeyi kapatmış oldu adam.
Bir rakibi katletti.
Tek tuşa basarak.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Harika bir hizmet ama atak speed'im çok. Şap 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 vuruyor karakter. Ne yapabilirsin ki? Bir wave daha pushlayıp gideceğim buradan. Bota gideceğim artık. Bottan görev tamamlamalıyım artık. Ultim daha hızlı gelmeli. Yani 55'e düşecek. Ben size demiştim daha hiçbir şey yok. 55'e düşüyor ulti. Mahvolmuş falan da alıp dövüşsem mi ki ya zırt deşmeyerini? Ama yok, siz bang bang sesini duymak istersiniz. Aksiyon akımı taklididir o.
Bir rakibi katlettin.
Karakter gerçekten çöküyor adama. Flash'la milaşla kaçamıyorsun bundan.
Bir rakip katledildi.
Aha iyi girdi.
Bir rakip katledildi.
Keşke bizde kalsaydı skor ama yardım yardımdır.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Fiora teleport. Niye teleport diyor okulum mu? Karaktere gerçekten ve gerçekten kalıcı olarak blue buff lazım arkadaşlar. Blue buff'sız Nocturne olmaz. Yasuo ölecek, çok kolay ölecek. Yasuo kesmesi çok kolay.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Dövüşçü herhangi bir çar oynuyorsanız gidin dövüşün. Yasuo'yu kesiyorsunuz zaten. Böyle.
Takımından biri katledildi.
Efor sarf etmeyin yani. Yasuo, Yone bunların hepsini dövüşçü tüm çarlar dövüyor. Darius, Garen, Irelia, Fiora, Camille ne oynuyorsan hiç fark etmez. Yasuo'yu döveceksin. Hiç korkma yani, dal. Üstüne dal. Try, Jax, Illaoi. Çar bildiğin ben bunlara kaybedeyim diye var zaten oyunda.
Warwick Blue'yu almış yakın zamanda. Bye. Kendine iyi bak. Bakın şimdi.
Durdurulamıyorsun.
Ben bu canla giderim Aphelios'un üstüne de adam gitti.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Red alalım. Onlar blue buff almayı biliyor. Biz de red buff alalım. Tahsildarım üstümde bu arada ya. Para harcamalıyım biraz. Belirtmeden edemeyeceğim. Demin gördüm. Xayah Malphite berbat bir bot biri arkadaşlar. Bilin yani. Siz oynamayın. Bu adamlar sapık muhtemelen. Siz bulaşmayın. Aphelios'a şimdi yapacağız şakayı. Hazır mısınız? Önce elektrikleri gidecek Aphelios'un birden hiç beklemediği bir an. Ne oluyor lan derken kafasına korkunç karanlık adam.
Bir de buraya.
Yani ben düşeceğim. Hazırsanız hemen başlayalım deneyimize. Evet arkadaşlar. Aphelios'um an itibariyle kayboldu. Xayah'tan haha ha, bana dememiş. Gülünecek bir şey yok çünkü. Adamın tek yemesi hiç de komik değil. Sen ne yapıyorsun dedik buna. Bir daha bize gelmez bu. Bir yandan iyi oldu yani. Daha da gelmez. GG Boys. Veigar'dan bir tane SS vardı ya, geziyor sosyal medyada. Where are you from yazmışlar. ABD yazmış adam. West'te. Where are you from? ABD. Abi gece 2'de 3'te karşıma çıkınca ağlıyorum gülmekten. Bak ağlıyorum. Öyle bir SS yani.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Selamünaleyküm. Olay yerine hızlı bir giriş yaptım. Kusura bakmayın. Çok ani yani. Gözü kapatıp bir açıyorsun. Aa, 3 kişinin arasındasın ama üçü de ölüyor. Öyle bir karakter. Bana biraz zırh deşme verir misiniz lütfen? Fırsat olabilir mesela.
Bir rakip katledildi.
Ayakkabı kullanmadığım için. Bayılıyorum ya. Ayakkabı almıyorum ya. Fırsat oluyorum. Biraz işimi görüyor. Kill alınca iyi hız veriyor yani. Ayakkabılı bir bireyden çok daha fazla hız veriyor. Bu yüzden yakalamam, kaçmam, kovalamam kolaylaşıyor. 16 olursak ultimizin 45 saniye olacağını siz değerli bağlantılarımla paylaşmak istiyorum. Korkunç bir şey olacağını da paylaşmak istiyorum. 40 saniyede bir Nocturne ultisi neden? Aksiyon var bir de. Kill alırsak dank dank diye ses gelecek. Ultinin cooldown düşecek. Yüzde kaç? 23. Çüş. 8 saniye gidiyor neredeyse. Şimdi bunu bir top lane'deki farm'a gidecek gariban bir ADC olur muhtemelen. Daha gitmedi. Burada mısın? Oğlum gidin top farmını alın siz, ben size geleceğim. Git git heh. Gidiyor Aphelios oraya. Yürü koçum sen. Yürü, seni şurada gördüm mü yanındayım ben. Bekliyorum şu an. Buraya gelinecek arkadaşlar. Burada bir sürü farm var. Sen mi geldin? Seni de hiç sevmiyorum ya. Abini de sevmezdim senin. Neyse.
Ha, olmamış. Ne yapacağız? Bir daha deneyeceğiz. Gel. Tamam. Sen maceracı bir çocuksun. Maceracı bir çocuksun. İyi denedin ama. Tebrik ederim. Görüşürüz. Xayah, sen bunları alır mısın kardeşim? Sen al da beni uğraş. Ben alayım ben. Boş ver sen. Eyvallah kardeşim benim. Ben daha çok düz vuruyorum senden. Arkadaşlar GG VP.